Bence sağdan sapmalıydık.
Bence soldan sapacaktık.
Yani siz neyin sağında solundasınız Allah aşkına ya? Adresi yazdık konumu, ona göre gidiyoruz işte yani. Ne sağ sol?
Oraya kıvırcık benim ailedeki konumumu da yaz istersen. Ona göre ilerleyelim. Ne dersin?
Hedefiniz 100 metre ileride sağdadır.
Ah, geliyoruz bak.
Karadeniz kermesi.
Ben dedim soldan dönelim diye.
Dur bir bayan, bakıyoruz işte.
Bak hala bayan diyor. Kıvırcık.
Hop, şş, alo. Orada bir duralım istersen. Ona sadece ben kıvırcık diyebilirim. Tamam. Kapış?
Süheyla'cığım. Eğer kardeşin bana bayan derse ben de istediğimi derim.
Sana bayan derse sen de ona bay dersin Yasemin'ciğim. Ama tatlım, minnoş, kıvırcık diyemezsin. Okey?
Derim Süheyla.
Diyemezsin tatlım.
Derim Süheyla.
Ama kaşınıyorsun. Bak, bak üstüme geliyorsun.
Hayır kaşınmıyorum.
Seni çok kötü bozarım.
Bayanlar!
Ne?
Arabaya hadi ya. Annem adresi yanlış yollamış, yeni adrese gidiyoruz hadi.
Aa, annemin de yaptığı iş değil yani ha.
Yaşlı kadın nedir yani?
Öyle bir... Mersi canım.
La havle.
Gelmedik mi daha ya? Mantılar eridi, keklerim mahvoldu.
Ay kekim de kekim, kekim de kekim. Sanırsın mübarek şey.
Ney? Bulamadın değil mi? E tabii senin yemek repertuarın pilav üstü pastırmalı kurudan ibaret olduğu için.
Kıvırcık. Bir kenara çeksene. Çek, çek, çek bir kenara. Ben bunun ümüğünü bastıracağım çünkü şu an.
Ya yeter Allah aşkına, zaten sıcak. Pastıracağım şimdi kekinize de kurunuza da bilmem nenize de ya. Tövbe estağfurullah ya. Ha bravo al. Al, araba tekliyor şu anda ya. Bu dırdır araba mı dayanır Allah aşkına ya?
Aa, ne oldu be?
Kusacağım şimdi kıvırcık, bir şey yap ya.
Dur bir dakika dur, anlamadım.
Yavaş.
Dur.
Aa, ay dur. Ay. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Hilmi Usta'yı arayacağız, çırak gelecek yani, ne yapacağız?
Ya hararet yapmış işte ya. Ben ne anlarım? Yasemin bak, mantıları, kekleri falan alalım. Şurada pastane var, onun buzdolabından rica edelim. İki de yalandan çay içeriz. Hadi.
Ablam da geliyor değil mi?
Herhalde geliyor. Abla sen mantıları alsana bagajdan.
İyi o zaman. Ben burada iyiyim. Siz gidin.
Fesubhanallah ya. Yok. Sinirlenmeyeceğim tamam, ben öyle her şeye sinirlenen bir insan değilim. Abla kendi melankolisini yaşasın, yalnızlığı mı neyse artık. Biz gidelim şunları dolaba koyduralım.
Bana bak Kıvırcık. Bir gün aşık oldum diye bu cadaloza benzer birini elinden tutup eve getirirsen şu kıvırcık saçlarını var ya tek tek cımbızla yolarım ve bundan inanılmaz zevk alırım. Haberin olsun.
Ah be ablacığım ya. Daha başlamadan bitirdin ilişkiyi.
60 derecede ısıtılmış çikolata soslu mini pastamız.
Bu bizim sonradan gurme Nahit'in tadınca gökkuşağını öpmüş gibi olacaksınız dediği pastanız değil mi?
Evet efendim.
Keşke o eşeğe biraz da hoşaf verseydiniz. Ondan anlardı belki.
Pastanemizin özel soslarıyla hazırlanmış çilekli marshmallow.
Heh, açık bir yer bulduk. Selamun aleyküm. Ya biz de lokantacıyız da. Araba bozuldu sıcakta, şimdi kekler mantılarımız bozulacak. Size zahmet şunları bir dolaba atarsanız. İki de çay bize. Ha?
Soğusun onlar.
Aynen, teşekkür ederiz.
Kapalıyız kardeşim, kapalıyız.
Nasıl kapalıyız ya? Açık büfe var burada dayı ya yapraklı.
Zaten ürünleriniz çok kötü. Bir de yardıma ihtiyacı olan bu meslektaşınıza bu tavır, bu sosyete pastanesinin lezzet düşmanı olduğu anlaşıldı. Hazır beni bulmuşsun, getir kekini. Bir de mahalle lokantasının kekine bakalım. Kesin bunlardan daha güzeldir.
Sen kimsin ki hacı dayı?
Beyefendi, beyefendi. Edepli olun lütfen. Koskoca gurme Kenan Baran'la konuşuyorsunuz.
Beyefendi, beyefendi. Asıl sizin karşınızda has mantımın varisleri Süheyla Demir Yılmaz var. Siz edebinizi takılın lütfen. Sosyete pastanesinin soytarıları. Şu hale bak ya, bir de papyon takmışlar kırmızı kırmızı. Ya sen o eli bir indirir misin?
Lütfen siz dışarı alın. Buyurun. Ya lütfen.
Sen...
Ya bir dışarı. Ya Allah.
Ya
Ne oluyor ya? Yine kime sataşıyor bu manyak? Gurme Kıl Kenan.
Keki alacağım.
Emir
Lütfen.
Ne yapıyorsun kardeşim? Çek elini. Demir, ne yapıyorsun oğlum sen? Bu adamın kim olduğunu biliyor musun?
Kılın teki lan işte.
Vazgeçmiştim ama lakabımı ilk defa yüzüme söyleme cesaretini gösteren bu arkadaşın kekine bir tatmak istiyorum.
Kek benim değil yalnız, bayanın.
Bayan mı? <laughs> Bu çılgın üçlünün ürünlerini gerçekten çok merak ettim. Getirin bakalım bir. Ayağınıza gurme gelmiş nasıl olsa.
2 dakika dolapta dursa olur mu? Bu bayağı bir bekledi de şey oldu. Aktı hep, toparlasın kendini olur mu? Biraz dolapta dinlenince kendine geldi. Afiyet olsun efendim.
Efendim. Tadım yapıyorum, bitirince geleceğim. Canlı yayın saatim kaçtaydı dediniz? Asistanım bir şeyleri karıştırmış olmalı. Hemen geliyorum. Lütfen arayın. Bu muhteşem kekinizi bir de mekanınızda yiyeceğim.
Toplayın bizim kekleri, pastaları. Şefe de haber verin, onunla konuşacağım. Çabuk hadi çabuk.
Demir abi neredesiniz ya?
Kardeşim sen geç arabaya, biz geliyoruz şimdi. Müdür. Sana zahmet. Bir tane garson arkadaştan rica edelim bizim kekti, pastaydı, o mantılar falan arabaya kadar getirsinler. Kenan komutan öyle istedi. Tamam. Hadi.
Neymiş arkadaş bu kek bu kadar ya?
Ama bu kek bayağı büyülü kek. Hayır yani bu cadalozun keki bu kadar nasıl fantastik. Ay ben bunu beğendiğimi nasıl söyleyeceğim, söyleyemem ki.
Ya gerçek aşksan?